Nurullah fanlar, sizleri çok seviyorum.
Söylemememiz lazım, anladın mı?
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ben ne yaptım?
İyiyim arkadaşlar, sizler nasılsınız?
Evleneceğim ya
Arkadaşlar Solmaz hakkında kimse bana bir şey yazmasın ya. Çok da umurumda olmayan bir insan. Yani herkes bunu tek bilsin. Herkes nereden geldiğini unutmasın yani sadece. Umurumda bile değiller yani. İyilik yap, denize at, boş ver. Bu devir böyle bir devir. Aynen öyle. Ya evet, ben girmek istemiyorum muhabbetlere falan koyuyorlar, sonra uyuz olurum. Arkadaşlar en yakın zamanda zaten yurt dışında şu anda 2 tane gece kulübü var. Bir şu anda galiba Almanya'daki bitti bile. Aynen, bir de İsviçre'de bir yer var. İki yerle görüşüyorlar şu anda. En yakın zamanda zaten yurt dışına geleceğim. Ya zaten ben canlı yayında söyleyeceğimi söyledim. Benim sesimi kesmişler arkadaşlar. Ama söylediğim şeyi de söyleyeyim. Kimse nereden geldiğini unutmasın dedim. Tartışmaya da gerek yok. Boş verin yani. Biri yazmış Berzan seni izliyor oğlum. Buradan öpüyorum Berzan'ı. Yok, moralim falan bozuk değil. Sadece uykusuzum biraz arkadaşlar. Dün geceden kalmayayım ben. 3-4 saat uykum var. Arkadaşlar Stuttgart'ta galiba kulüp. Biri yazmış Berlin'e gel diye de. Evet, Elif gerçekten çok iyi bir insan. Aynen, Özgür'le beraber DJ'lik yapıyoruz. Yarın da Majestic Kulüp'teyiz. Bütün herkesi bekleriz arkadaşlar. Buyursun gelsin, herkesin başımın üstünde yeri vardır yani.
Aynen öyle. Ben aslanım arkadaşlar. Ben yediğimi yerim. Kalanı da emin olun yani çakal yer yani. Bu devirde böyle bir devir yani. Ama benim hiç öyle bir egom falan yok yani. Ego ne olacak ya? Yani nereden geldim unutamam yani. Ya tabii ki de iyilik yap denize at. Aynen öyle bir yazmış. Doğru söylüyor. Gerek yok yani gerçekten. Pam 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 pam. Aynen arkadaşlar öyle bir canlı yayın yapayım dedim. Arkadaşlar yazmış açmıyorsun yapmıyorsun diye falan. Ama size söz veriyorum bak. Size söz veriyorum hepinize. Yarından sonra var ya çok çok iyi olacağım. Çok çok hem de bak göreceksiniz bunu siz de göreceksiniz. Değişimi her şeyim bak. Hani diyeceksiniz ki sana ne oldu böyle. Bak yarından sonra görün arkadaşlar. Hiç umursamam bile hiç kimseye. Çünkü hiç kimse benim orada kalemim bile değil yani açık ve net diyorum bu saatten sonra. Ben insanlara insan gibi yaklaştıkça herkes menfaat peşinde, herkes bir şeylerin peşinde. Benim yani burada birine nasıl diyeyim sana hani kalkıp da böyle bir menfaat için aa şu beni buraya getirecek, şu bana bunu yapacak. Yani benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Demek istediğimi anlayabiliyorsunuz zaten ne olduğunu. Çok açık konuşmak gerekmiyor. Ben zaten 2 senedir bunları aştım yani. Beni bilen, beni ailem kadar siz de tanıyorsunuz artık zaten yani. Neymiş? Doğru olanı yaptık biz, kaybeden biz olduk. Aslında kazanan biz oluyoruz, boş ver. Bir iki kişinin kaybetmesiyle dünya yıkılmaz yani. Çok öpüyorum hepinizi. Uyuyacağım ben biraz arkadaşlar.